Evinde yetiştirdiniz çocuklarınızı gavur hayranı olarak. Evinizde siz elinizle yaptınız. Sonra gitti o oraya, gördü gençken, üniversitedeyken bilmem nedeyken de perçinlendi bu. Niye başkasının çocuğu Amerika'da kalıyor dört senede bir gram Amerikan hayranlığı olmuyor? Evinde öyle yetişmemiş ki o. O anası babası şuurluymuş. Ona anlatmışlar düşmanın kim olduğunu. Ona anlatmışlar gavurun ne olduğunu. Ona anlatmışlar kavganın ne olduğunu. O daha sekiz dokuz yaşındayken dinlemiş mevzuyu. Ona yatsıdan sonra anası babası Vakıa Suresi okumuş. Ne? Yatsıdan sonra Vakıa Suresi okutturmuş ona annesi babası. Daha altı yedi yaşındayken, o çocuk sekiz dokuz yaşındayken evde yatsı namazı kılmış anasıyla babasıyla Vakıa Suresi okumuş. O çocuğun daha gavura ihtiyacı mı olur? Yatsıdan sonra Vakıa Suresi okuyan adamın daha gavura bağlılığı mı olur? Yatsıdan sonra Vakıa Suresi okuyan çocuğun, gencin daha ondan sonra kalbi parayla ilgili sıkışır mı? Öyle yetişmiş o oğlum. Güzel yetişmiş o eleman. Öbürü ne yaptı? Babasından vergiler çok yüksek, kiralar çok yüksek, Alman mühendisliği şöyle. Aslında Avrupa'daki yol gibi olacak abi. Sistem var adamlarda, sistem. Kurallara uyuyor, ceza. Bak mesela, mesela yere tüküremiyorsun. Şimdi bir tane sosyal medyada bir haber var. Bütün anneler ah, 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 diye paylaşıyor. Hepsi penguen olmuş haberice. İngiltere'de bir kız yere kahve dökmüşmüş de yere kahve dökünce de hemen ceza gelmiş. Kız, Türk kızı. O da açıklama yapıyor kameralara. Gerçekten sokakta yere sıvı dökmenin ceza olduğunu bilmiyordum. Bunu yeni öğrendim. Tabii ki kurallar çok güzel. Allah cezanızı versin. Bahsettiğin yer farelerin bastığı, vebanın kol gezdiği, milletin sokağa işediği leş gibi bir yer. Dünyada en fazla kadına tecavüz edilen yer lan Londra. Londra dünya çapında tecavüz vakasının bir numarasının olduğu yer. Bana ne anlatıyorsun? Kahveyi döktüm de Londra'da ceza geldi. Ay ne kadar medeni şey falan diye. Oğlum bu penguenin çocuğu yarın Londra'ya gidince tabii ki İngiliz hayranı olur. Evde zaten İngiliz hayranı yetişti. Sosyal medyada İngiliz hayranı yetişti. Orayı kaybetti.